Merhaba değerli öğrenciler. Üniversite numaramızı ve öğrenci bilgi sistemi şifremizi öğrendik. Şimdi ders kaydı nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak, üniversitemizin öğrenci bilgi sistemine giriyoruz. Bu arada bazı üniversiteler ilk yıl için ders kaydınızı otomatik yapabilir. Öğrenci numaramız ile giriş yapıyoruz. Öğrenci numaramızı ve şifremizi öğrenmiştik. Öğrenci numarasını öğrenmeyen arkadaşlar kartlardan öğrenci numarası nasıl öğrenilir adlı videoyu izlemelerini tavsiye ederim. Sonra ders dönem işlemleri kısmından ders kayıt butonuna tıklıyoruz. Bu arada bir hatırlatma yapalım. İkinci öğretimler harç ücreti yatırmaktalar. Harç ücretini yatırmadan ders kayıt yapamazlar. Birinci dönem güz, ikinci dönem ise bahar dönemi olarak ifade edilir. Bizim yapmamız gereken güz dönemi derslerini seçmektir. Ders kayıt işlemi, üniversiteden üniversiteye değişiklik gösterebilir. Ders kayıt işleminde ilk yapmamız gereken zorunlu dersleri seçmektir. Zorunlu dersler Z olarak ifade edilir. Daha sonra ise kaç tane seçmeli ders seçmemiz gerekiyorsa, o sayıda seçmeli ders seçmektir. Seçmeli dersler de S harfi ile ifade edilir. Ders seçerken yapmanız gereken, seçmek istediğiniz dersin sol tarafındaki artı sembolüne tıklamak olacaktır. Çıkarmak isterseniz ise seçtiğiniz dersin sol tarafındaki çıkar butonuna tıklayarak çıkarabilirsiniz. Önemli bir uyarı, eğer alttan dersiniz varsa önce o dersleri seçip, daha sonra zorunlu dersleri ve seçmeli dersleri seçmeliyiz. Eğer krediniz yetmezse bir sonraki dönem o dersi alttan almanız gerekmektedir. Dersiniz hangi dönem görüldüyse o dersi o dönem alırsınız. Yani güz döneminde kaldığınız bir dersi, güz döneminde bahar döneminde kaldığınız bir dersi de bahar döneminde alırsınız. Ders kayıt işleminde bir hata yaptıysanız ilk hafta ekle çıkar haftasıdır. Öğrenci işlerine giderek bu hatayı kolaylıkla halledebilirsiniz. Ya da danışman hocanızdan rica edebilirsiniz. Danışman hoca, lisedeki rehberlik hocasıyla aynı işlevi görmektedir. Derslerle ilgili bir sorununuz olduğunda veya danışmak istediğiniz bir konu olduğunda yanına giderek danışabilirsiniz. Bu arada bazı üniversiteler okulun ilk haftasında oryantasyon adı verilen etkinliklerle kampüsünüzü ve fakültenizi gezdirir ve tanıtır.
Oryantasyon yapılırken, diğer bölümlerdeki kişilerle tanışma fırsatınız ve birlikte eğlenceli zaman geçirecek şansınız olur. O yüzden ilk haftayı kaçırmayın derim. Üniversite hayatınızın mutlu, başarılı ve sağlıklı geçmesini dilerim. Tadını çıkarın, çünkü bunu hak ettiniz. Videoyu beğenmeyi ve diğer videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Esen kalın.